Bugün sürdürülebilirliği konuştuğumuz harika bir eventteyiz. Bu evente benim de konuşmacı olarak katılmamın temelinde yatan bizden sonraki yöneticilere ya da beraber şu anda iş yaptığımız camiadaki tüm üst düzey yöneticilere acaba bir ilham verebilir miyiz? Yaptıklarımızı paylaşarak veya onlardan bir şey öğrenerek acaba geleceğe daha fazla katkıda bulunabilir miyiz? İyi bir miras bırakabilir miyiz? Bunun için buradaydık. Ben harika insanlarla tanıştım. Hatta biraz önce sahnede de hala yeni şeyler öğrenmenin heyecanını yaşıyorum. Tabii bu arada firmamızın, MediaMarkt'ın yaptıklarını da anlatma fırsatım oldu. MediaMarkt sürdürülebilirlik konusunu ana önceliklerinin içine aldı. Şu anda birkaç soru da birbirimize sorduk, cevapladık esasında. Bizim gibi firmaların daha çok satış odaklı çalıştığını düşünenlere biz aslında diyoruz ki yani müşterilerimiz kullanabildikleri kadar elektroniğin ömrünü uzatsınlar ve daha fazla kullansınlar. Bir elektroniği değiştirmenin bir ömrü var belki, ancak bunun ömrünü uzatmak da mümkün. Sırf son bir sene içinde yaklaşık 170 bin tane cep telefonunu müşterilerimizden eski telefonlarını alarak bunların 15-16 bin tanesini tekrar belli işlemlerden geçirip bunları tekrar piyasaya sunduğumuz, insanlara yenilenmiş telefon olarak sattığımız bir dönemde yaşadık. Buradan da şunu öğrendik. Hatta daha sonra kiralama uygulamamızı başlattık. İnsanlar sahip olmak yerine edinme, kullanma ve kullandıktan sonra tekrar ekonomiye kazandırma yöntemlerini benimsediler. Son bir ay içinde 2000 tane cep telefonunu böyle müşterilerimizle buluşturduk. Aynı zamanda görme engelli müşterilerimiz teknolojiye çok yatkınlar. Teknolojiye yatkınlıkları gerçekten hepimizden çok daha fazla. Mağazalarımızı onlara adapte edecek şekilde yapay zekayı da kullanarak sesli yönlendirmeler yaptığımız bir altyapıyı hayata geçirdik. Önce 10 mağazada başladık. Şimdi bunu artırarak devam ettiriyoruz. İnşallah ileride bütün mağazalarımızda olmasını da arzuluyorum. Aynı zamanda biz yani böyle küçük büyük demeyin, herkesin yapabileceği bir şey var. Merkez ofisimizde çalışan kişilerin içtikleri kahve posasından üretilen ve daha sonra da tekrar kullanılabilir halde, tekrar dönüştürülebilir halde olan bardaklarımız var ve bunları da şu anda kullanabiliyoruz. Yani içtiğimiz kahvenin posasını bile tekrar ekonomiye kazandırabiliyoruz. Onun dışında benim çok çok takıntılı olduğum, yeni açtığımız her mağazada kadın erkek oranını %50-50 tutmak gibi bir önceliğimiz var. Teknolojide kadının daha fazla gözükmesini arzuluyorum. Lojistik faaliyetlerimizde yine sürdürülebilirlik konusu çok önemli. Şu anda taşıma kutularımız %100 dönüştürülebilir kutular. Bunlar aynı zamanda takip edilebilir kutular. Bu ve bunun gibi birçok konu devam ediyor. Gelecekte ise benim yine hayalim müşterilerimizle buluşturduğumuz ürünlerin, markaların çevreye saygılı olduklarını daha farklı etiketlerle göstererek aslında onların da teşvik edilmesini sağlamak. Müşterilerimize bakın bu marka çevreye daha duyarlı, daha saygılı, bu marka daha az duyarlı ve bunun da arasında bir fiyat farkı bile olsa buna değebileceğini anlatacağımız görsellerle çevre bilincini yaymak istiyoruz. Zaten yeni nesil harika geliyor, Z kuşağı ve ondan sonraki alfa kuşağının bilinci bizden çok daha fazla. Biz bugün sadece onlara daha fazla zarar vermeyeceğimiz bir dünya bırakalım. Onlara güzel bir dünya bırakmak için de buradaki bütün profesyonellerin son derece bilinçle birbirinde paylaştığı örnekleri yayalım istiyoruz. Bu videoda onu yaymak için umarım sizler de kendiniz de bir takım kararlarla daha yaşanabilir bir dünya için çalışırsınız. Çok teşekkür ediyorum.